Kalıcı tedbir oluşturmamız lazım. Bugünü kurtardık, yarını nasıl işte idare ederiz değil, tamamını çözmek adına çalışacağız, haberiniz olsun.
Her bir alt geçide ikişer tane pompa koymak suretiyle buradaki sel baskını riskini ortadan kaldırdık. Hatta altı tane pompamızdan dört tanesi çalışır vaziyetteydi. Daha iki tane pompamız çalışabilecek durumdayken ihtiyaç olmadığı için çalışmadı.
Geçen sene yağdığında bura iki metreye geçkin bir su dolmuştu. Ee, ondan sonra çalışmalar yapıldı. Geçen hafta da bayağı şiddetli, geçen seneki gibi bir yağış oldu. Ama herhangi bir sıkıntımız olmadı.
Pompa hatlarındaki boru kapasitelerini beş katına çıkardık. Pompa kapasitelerini altı katına çıkardık. Ve bunları birbirlerinden ayırmak suretiyle iki yaya alt geçidini ve trafik alt geçidini birbirinden bağımsız olarak denizle buluşturduk.
Arabaların geçtiği alt geçit vardı. Orada su dolduğu zaman buradan alttan vuruyordu. Şu anda o geçidi hallettikleri için, orada da su çekildiği için, pompalar çalıştığı için şu anda herhangi bir sorun yok.
Tabii ki denize veriyoruz. Yani bütün yağmurun yağdığı ve aktığı yer deniz. Atık suyun buraya bağlandığı şeklinde yorumladılar. Halbuki bu bir atık su değil. Çevre halkı da biliyor. İşte balıkçımız da burada balık tutuyor. Burası temiz bir su ve biz burada sadece yağmur suyunu buraya veriyoruz. Pompalar zaten e, otomatik olarak devreye giriyor ama istersek biz bunu elden, bilgisayardan komut vermek suretiyle de çalıştırabiliyoruz. Şu anda verdik. Pompa çalıştı. Herhangi bir kirlilik yok. Çünkü bu e, yağmur suyu.
Kurulumları yaptılar, çalışmalarına devam ettiler sağ olsunlar. Geçenki yağmurda da çok yağdı biliyorsunuz. Bir şey olmadı geçitimizde çok şükür.
Şu an herhangi bir şikayetimiz yok.
on altı milyon için çalışıyoruz.